Prensesler, şatolar, matolar. Gençleri zenginliğe özendiriyorlar. Ondan sonra gelsin hortumculuk, gelsin hırsızlık.
Ama abi böyle masum masallar falan da vardı. Günahlarını almayalım.
Dünyayı bok götürüyor be oğlum. Masallar mı masum olacak Selim? Neydi o? Mesel kurbağa prens dalgası.
O da mı masum değil abi?
Aslını bilmiyorsan çok masum bir şey tabii. Bak şimdi. Yer Amerika Birleşik Devletleri, eyalet Arizona ve Arizona çölü. Şimdi burada yaşayan bir tane kurbağa var. Bu kurbağanın tek özelliği dudaklarının çevresinde acayip bir uyuşturucu madde taşıması. Efsaneye göre bizim lavuk Arizona çölünde nereden geldiyse yürüyor. Aç susuz günlerdir efendime söyleyeyim. Karnı aç. Karşısına bu kurbağa çıkıyor. Pat kurbağayı alıyor tabii eline. Yiyecek ağzına götürüyor. Kurbağanın dudakları onun dudaklarına bir değiyor. Abinin kafa değişiyor. Uçuyor. Bilmiyor tabii uyuşturucu meselesini. Bir bakıyor avucuna, kurbağa yok. Bir bakıyor karşıya pat, karşısında bir tane prens. Şimdi buradan ne çıkar? Şu çıkar. Karşısındakini prens zannettiğine göre bizim lavuk neymiş? Kadınmış. Peki o dönemde çölün ortasında tek başına bir kadın ne yapıyormuş? Hı? Ne yapacak? Fahişelik yapıyormuş tabii. Peki biz ne yapıyormuşuz? Kafası güzel bir fahişenin fantazilerini çocuklarımıza anlatıyormuşuz. Bu mudur masumluk? Ha?
Değil abi.
Ama iş şimdi bununla da bitmiyor. Biz şimdi bu kurbağayı alıyoruz. Beyaz bir atın üstüne bindiriyoruz. Alıyor sana beyaz atlı prens. Hayır, şimdi atın beyazın tonunu görsek atın malın kalitesinden anlayacağız. Bak bizimkilere A kalite. Bembeyaz.
Ayşe teyze.
Cart! Ayşe teyze, Ayşe teyze. Atımın götü yırtıldı. <laughs> Kim çaldı lan benim malımı? Ha?
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın. Aa! Hassiktir.
Bunlar da kim lan?
Sipariş vermiştim, onları getirmişlerdir.
Niye silah istedin ki? Pizza isteseydin.
Soyacaklar bizi dangalak.
Soyunacağız mı?
Soyunacağız demedim, soyacaklar bizi dedim. Tutti frutti mi lan bu? Oğlum silah onlar. Kadın memesi değil.
Anladım. Namluları emmeyeceğiz yani. Gerçi şu karınınkileri emebiliriz ama her neyse.
Dikkat et, sana şarjörü emdirmesin. Dinle şimdi. Planımız şu. Hiçbir şey yapmayacağız. Arabanın içinde öyle bekleyeceğiz. Zırhlı araba bu. Soyamayacaklarını anlayınca gidecekler. Sonra biz de yolumuza devam edeceğiz. İşte hepsi bu.
Baba var ya, hayatta duyduğum en iyi plan şerefsiz.
Niye kilitlemedin abi kapıları?
Kilitli sanıyordum ya. Ne bağırıyorsun ki?
Bağırmıyorum lan! Patronu da sanıyordum dersin. O da seni bir güzel sanar.
Sikecek oğlum, patron bizi sikecek.
Götümüz sağ olsun.
Mümtaz.
Hı.
Ne yapacağız oğlum şimdi, ne olacak?
Patronu arayacağız. Başka yapacak bir şey yok. Artık siker mi sabahın bırakır.
Direkt numarası yok mu lan?
Hayır, şimdi atın beyazın tonunu görsek atın malın kalitesinden anlayacağız. Bak bizimkilere A kalite. Bembeyaz.
Alo abi. Biz malları çaldırdık.
Ne? Olduğunuz yerde kalın, benden haber bekleyin.
Cart! Ayşe teyze, Ayşe teyze. Atımın götü yırtıldı. <laughs>
Abi bizim çocuklar otoparkta malları çaldırmış.
Kim çaldı lan benim malımı? Ha?
Bir mevzu mu var abi?
Bizim jipi kafa kola almışlar.
Kim patlatmış abi?
Dur bakalım, öğreniriz şimdi. Alın getirin lan onları buraya. Anlatın lan götten sabıkalı ibneler.
Abi biz şimdi planladığımız gibi helikopterden arabaya malları yükledik.
Onu duyduk.
Sonra planladığımız gibi otoparka gittik abi. Malları arabadan jipe yükledik. Tam jiple yola koyulduk. Karşımıza dört